Benim değerli takipçilerim ve sevgili öğrencilerim. Her zamanki gibi arkamda kitaplar var ama bu kez çok başka. Bu kez odamda değilim, bir e, Ankara'da kitap evindeyim şu anda. E, sürekli ileti ve e, YouTube'a yazıyorsunuz. E, özellikle tercih aşamasındaki öğrencilerim için söylüyorum. Değerli arkadaşlar, uluslararası ilişkiler e, bilimini okumak istiyorsanız büyük üniversitelerde okumanızı e, tavsiye ediyorum ben sizlere. Çok kısa bir içerik olacak, çok kısa bir video e, olacak. Bunun için çünkü benim de çok vaktim olmadığı için kendi odamda bu içeriği üretemedim ne yazık ki. Ama tercih dönemi de daraldığını biliyorum. Uluslararası ilişkileri e, gerçekten size iyi bir yabancı dil veren, e, siz e, lisans eğitiminizi devam ettirirken master programları, stajlar ve birçok sosyal e, hayata sizi hazırlayacak ve uluslararası ilişkiler diplomasi alanında size katkı sunacak üniversitelere bence ve hele hele yüzde yüz İngilizce olan bölümlerde uluslararası ilişkiler okursanız daha iyi olur diye e, düşünüyorum. Keza ben iletişim fakültesi çıkışlıyım ve büyük bir e, Marmara Üniversitesi'nde okudum. Sonrasında biliyorsunuz master'da diğer büyük üniversitelerde oldu. Yeter ki e, bu üniversite bana ne katabilir? Bir staj olanağı, yurt dışı olanağı, Erasmus'tan başka burs programlarına e, yön-, yönlendirebilir mi beni? Lütfen bunu düşünün. Uluslararası ilişkiler e, konusunda ben e, bu konuda hassasım. Çünkü maalesef e, yıllardır e, gözlemliyorum. Öğrencilerimiz herhangi bir üniversiteden e, mezun olduklarında işte dil, dil bilmiyorlar. Yurt dışına çıkış konusunda bazı e, sıkıntılar oluyor. Çünkü bu bölüm çok hassas bir bölüm. Dilsiz olmuyor arkadaşlar ve o yüzden lütfen ben e, şimdi üniversite adı tek tek vermem pek belki doğru olmaz ama daha önce YouTube kanalımda bu var vardı e, biliyorsunuz. Ulaşabilirsiniz bu üniversitelere. Ama tabii e, Ankara'da ve İstanbul'da önemli vakıf ve devlet üniversiteleri var. E, yabancı dili iyi veren ve e, bu alanda e, iyi C, e, biliyorsunuz tarih yapmış e, uluslararası ilişkiler siyaset bilimi bölümleri e, var. Evet, Üstün Dökmen diyor ki, Üstün Dökmen var olmak, gelişmek ve uzlaşmak. Var oluyoruz, evet gelişiyoruz. Gelişmemiz için iyi bir eğitim almamız lazım. Dil öğrenmemiz lazım. Hele hele uluslararası ilişkiler bölümünde daha da buna dikkat etmemiz lazım. Bu kısacık videoma da bir kitap sıkıştırdım bu arada. Ee, dikkat ediyorsanız. Ne olursa olsun lütfen tercih döneminde halalarınız, amcalarınız, babalarınız, anneleriniz, yakınlarınız, öğretmenleriniz karar vermesin. Son kararı siz verin. Birçok insanı dinleyin, birçok rehber hocasından bilgi alın, öğretmenlerden bilgi alın, eğitimcilerden bilgi alın ama son kararı siz verin arkadaşlar. Dediğim gibi uluslararası ilişkileri iyi bir üniversitede yabancı dil veren, staj olanaklarını sağlayan Diplomasi yollarını bize açan, yurt dışında master programlarını bize açan, ufkumuzu genişletecek üniversitelere odaklanın. Hele hele yirmi birinci yüzyıl. yirmi birinci yüzyıl dünyasında bu çok önemli. Akademisyenlerin sadece doçent profesör olmak için dert edinmediği, öğrencilerle de ilgilendiği, öğrencilerine değer verdiği, geleceğin, bu güzel ülkenin geleceğinin evlatlarını, çocuklarını yetiştirmek, e, telaşı içinde olan üniversitelere de bence, e, odaklanın, yönlenin. Başarılar tercih aşamasında. Bol okumalı günler.